Ofisime genç bir arkadaşımız geliyor. Ayla Çekiç'e bu zarfı bırakmam gerekiyor diyorlar. Zarfın kimden geldiği belli değil, ne olduğu belli değil. Yalnız kapı açık. Arkadaşlarım beni arıyor. Ayla Hanım size bir sarı zarf geldi diye. Görüldüğü üzere sarı zarf, hani bildiğiniz o mana çıkarabileceğiniz sarı zarflardan değil. İçinde bir CD ve bir mektup var. Mektupta diyor ki, Bayındır Mahallesi'ndeki Antalya Valiliği Hizmet Binası'nda kaçış yolu kapılarının ve binaların yangından korunması hakkında yönetmelikte belirtilen, kaçış yönüne doğru açılmayan, kapı kolu kullanılmadan açılabilecek şekilde imal ettirilmeyen, hem de vatandaşın ve personelin polis noktasından kontrollü bir şekilde yerleşkeye giriş yapmalarına rağmen bina kaçış yolu kapılarının açılabilir olmasının güvenlik zafiyetine neden olduğu sebeple gelen ziyaretçilerin kayıt altına alınamadığı gerekçesi, parantez içinde demişler ki aslında valiliğe gelen ziyaretçiler hiçbir şekilde kayıt altına alınamıyor. Kaçış yolu kapılarına kilit vurdurularak yönetmeliğe aykırı iş ve işlemleri yaptıran sorumlular hakkında CD ile göndermiş olduğumuz bilgiler ışığında hür sesle haber yapacağınız ve sorumlular hakkında işlem başlatılmasının takipçisi olacağınızın ümidindeyiz. Gördüğünüz gibi Antalya Valiliği personeli imzalı bu mektubu okudum. CD'nin içerisindeki siz de göreceksiniz. Cam kapılar ve cam kapılarının hemen yanı başında bir anahtar muhafaza edilecek bir şekilde. Bir de tabii ki yangın halinde bir çekiç ikonuyla bir mektup daha var. Hepsini size yollayacağım. Tabii çok komik bir şey. Yani sağ olsunlar halkın binada çalışan memurlar da olsa onların da kendileriyle ilgili bir zafiyete benim aracılığımla kamuya duyurup bu konuyla ilgili ihbarda bulunmaları benim için son derece anlamlı. Şimdi size bu durumu aktarmak istiyorum. Valilik Ek Hizmet Binası'nda göz ardı edilen, görmezden gelinen, aman canım ne olacak denilen kritik güvenlik açıklarını konuşacağız. Ama merak etmeyin, yetkililer gereğini yapmış. Nasıl mı? Buyurun detaylara geçelim.
Öncelikle ihbar dışında bir bilgiyi daha geçmek istiyorum dostlar. Valilik ek binasında girişteki X-ray cihazımız çalışmıyor. Yok. Bozuk mu? Ne oluyor bilmiyorum ama çalışmıyor. Ve bunun çalıştırılamama nedeni de çok sevdiğimiz Yalçın Valimizin ödenek ayırmaması sebebiyle ilgili bir bilgi geldi. Bunun detaylarını ben bilemem. Yani ben, siz, hepimiz elimizi kolumuzu sallayarak içeri giriyoruz. Kimse ne taşıdığımızı, neyle geldiğimizi bilmiyor açıkçası. Şimdi diyeceksiniz ki aman canım, valilik binasına kim ne getirecek ki? İşte tam da bu yüzden sıkıntı yok. Çünkü kimse bilmiyor zaten ne getirdiğinizi. Şimdi gelelim yangın çıkış kapılarına. Bir yangın anında hepimizin kaçması gerekiyor değil mi? Ama durun. Bu binada kaçmak imkansız. Çıkış kapıları yönetmeliğe uygun değilse zaten kaçmaya gerek kalmıyor. Çünkü kimse çıkamıyor. Olduğunuz yerde kalıyorsunuz. Yangın tedbirleri var mı? Tatbikat yapılıyor mu? Kim bilir? Belki de en büyük tatbikat hepimizin bu belirsizlik içinde hayatta kalmaya çalışmasıdır. Şimdi diyeceksiniz ki ama Vali Bey bu konuyla ilgili bir genelge yayınladı. Evet, yayınladı. Ve helal olsun. Genelgenin sonunda ne diyor? Eksikleri tespit edilirse gerekli işlemler yapılacaktır. Bakın ne güzel yazmışlar. Ama iş uygulamaya gelince sadece duvarda asılı duruyor bu genelge. Çünkü valilik ek binasında bile üzgünüm uygulanmıyor. Valinin ek hizmet binasında göz ardı edilen, görmezden gelinen veya aman canım ne olacak ki denilen bu kritik güvenlik açıklarını sizlere gelen ihbar mektubu aracılığıyla görselleriyle birlikte ilgililere buradan duyurmak istiyorum. Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde Bolu'daki yangın sebebiyle pek çok can yandı ve vefat etti. Hiç aman canım bir şey olmaz denilmeyecek kadar hassas bir konu. Kaldı ki valilik ek hizmet binasına polis kontrolünden geçerken X-ray cihazının çalışmaması da ayrıca bir güvenlik zafiyeti. Bu konuyla ilgili Eminim haberdar olduklarında ya da bana niye gelmek zorunda kaldı bu durumu bilmiyorum. Benim ifade etmem karşılığında umarım Valilik Ek Binası'nın yangın kapıları kilitlenerek değil, yangın yönetmeliğine uygun bir şekilde imalatı gerçekleştirilir. Hani şimdi ödenek yok deyince biraz da şaşırıyorum. Biliyorsunuz valiliğimizin çok önemli bir yatırım şirketi var, Aydaş. Ve bu konuyla ilgili restoran, kafeterya, hani meşhur Mermerli plajı gibi bir yeri restore ediyorlar. Biliyorsunuz her şey Antalya için başlığıyla. Ama kendi bulunduğu binanın personelinin ve kendisinin, vali yardımcılarımızın bulunduğu binaların güvenlik zafiyeti nedeniyle kilitlenmesi, kilidinin de asılı olması buradan bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Lütfen gerekli mevzuata uygun bir şekilde valimizin genelgesine uygun şartlarda denetimin yapılıp gereğinin yapılması konusunda bilgilerinizi sunuyorum. Sevgiyle kalın.